Herkese selamlar. 13 Şubat'ta yayınlanmış, yani dün yayınlanmış olan Yama notunu inceleyeceğiz bugün. Birkaç tane hata düzeltmesi vesaire vardı. Hani neler düzeltilmiş bir onları söyleyeceğim. Bir de geçen hani ben size demiştim ya 14 Şubat'la 6 Mart arasında bir etkinlik olacak diye. Yani aslında oldu ama hani normalden çok farklı oldu. Yani beklediğimiz etkinlik olmadı. Reddit'te sızdırılan etkinlik tahminine göre şöyle bir şey bekliyordu herkes. İşte bir takvim olacak, biz oradan günlük ödüller vesaire alacağız. İşte kostüm alabilmek için bize mavi para biriminden verecekler. İşte belki ücretsiz bir tane kostüm verecekler vesaire vesaire diye düşünüyorduk. Hiçbiri olmadı. Maalesef çok büyük taklaya geldik. Şimdi oyunun resmi sayfası aslında bir etkinlik paylaştı ve gerçekten de neredeyse söylediğimiz günlerle aynı. Hani 13 Şubat'ta başlıyor, 5 Mart'ta bitiyor. Ama çok gereksiz bir etkinlik. Yani görüyorsunuz zaten şu an ekranda. Hani takımımızda Invisible Woman ve Fantastic varsa onlar lobiye geldiği zaman böyle bir giriş efekti falan oluyor işte. Yani çok önemli bir şey değil açıkçası. Hani bizim beklediğimizden çok farklı oldu yani. Onun dışında bir de bedava kostüm bekliyorduk. Evet, gerçekten bedava bir kostüm aslında var. Ama Amerika için var. Yani şöyle, onun da olayını anlatayım. Amerika'da Kaptan Amerika'nın şu an bugün vizyona giren filmine bir bilet aldıysanız o filmi hem izliyorsunuz hem de üstüne biletinizi oyunda bir yerden gösteriyorsunuz vesaire, kodu var böyle işte biletin içerisinde. O kodu girdiğiniz zaman Winter Soldier'ın şu kostümünü bedava bir şekilde oyun içerisinde alabiliyorsunuz. Yani aslında böyle bir şey var ama keşke bu Türkiye'de de olsaydı. Maalesef yok, sadece Amerika için yapmışlar. O yüzden aslında dediklerim bir nevi doğru ama bir nevi farklı şekilde olduğu için yanlış gibi çıkmış. Kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Ben Cloak and Dagger kostümü de bekliyordum mesela. Gelmedi. Patladık oradan da. Açıkçası moralimi bozdu yani benim bunlar. Şimdi yama notlarını okuyacağım. En son birkaç tane daha şey anlatacağım bu arada. Önemli yine böyle kanalın partnerlik olaylarıyla alakalı. Hani bu Rivals'tan 1000 abone olunca partnerlik alacağımı söylüyordum ya. Abi ben orada da taklaya geldim ama dur onu şimdi anlatmayacağım. Onu sonra anlatacağım. Şimdi öncelikle dün yayınlanan yama notunda neler yazmış hemen okuyalım. Yeni kostümler diyor. Zaten bunu size 10.000 defa söylemişimdir. Mr. Fantastic ve Invisible Woman oyuna eklendi. Hata düzeltmelerinde genel tüm platformlar kapsamında Linux kullanıcıları için birkaç tane düşük kaliteli kaynakların kullanılmasıyla alakalı bir problem varmış. Onları düzeltmişler. Bizi çok ilgilendirmiyor. Aranızda o işletim sistemini kullanan olduğunu düşünmüyorum. Haritalar ve oynanış kısmındaysa uzatmalarda alınan skorların KDA tablosunda bazen yanlış görünmesine neden olan bir problem varmış. Bunu düzeltmişler. Aynı zamanda yine ismini her zamanki gibi okuyamadığım şu konvoy haritasında araç simgesi bazen yanlış konumda görünüyormuş. Bu hatayı da yine düzeltmişler. Bazı haritalarda ise oyuncuların sıkışmasına veya duvarlardan geçmesine neden olan hatalar varmış. Yine onlar da artık düzeltilmiş. Kahraman hata düzeltmelerine gelecek olursak da Doctor Strange'in portal gücünü Loki kopyaladığı zaman bunu bazen kullanamıyormuş. Kesintiye uğruyormuş. Ancak artık bunu sorunsuz bir şekilde kullanabiliyormuş. Onu söylüyor. Jeff'in ise rakip base'e gidip böyle baloncukları var ya işte E yeteneği, yani onları içeriye atabilme gibi bir hatası varmış. Onu Düzeltmişler. Artık kimse izinsiz banyo yapamayacak diyor burada da. Iron Man'in de kolsuz saldırısı diye bir <laughs> muhabbet varmış. Bazı durumlarda zırh aşırı yüklenmesi etkinleştirildiğinde Iron Man'in kollarının kaybolmasına neden olan bir hata varmış. Artık bunu da düzeltmişler. Hulk'ın Wolverine'i fırlatma yeteneğiyle Wolverine'in shift saldırısının karışmasına neden olan bir hata varmış. Bunu düzeltmişler. Artık shift'i daha düzgün bir şekilde kullanabileceksiniz. Hulk'ın yüklenmesiyle alakalı bir sorun varmış. Hulk Namor'un ultisine yakalandığında Wolverine'i fırlatamıyormuş. Bu hatayı da düzeltmişler. Konsolla alakalı da PlayStation kontrolcüsünde belirli durumlarda yaşanan bir drift sorunu varmış. Onu da artık gidermişler. Bir problem yokmuş orada da. Bir de ben son zamanlarda böyle FPS drop'u çok alıyorum diyenleri görüyorum. Bu son yamadan sonra özellikle. Bunu da merak etmeyin. Bir hafta sonra gelecek yamada büyük oranda düzeltirler diye umut ediyorum artık. En sonda artık kapatmadan önce videoyu ben bir şeyler anlatacağım. Ya arkadaşlar şimdi gerçekten moralim bozuldu sabah sabah, tamam mı? Partnerlik alacaktım Rivals'tan. Hani bu içeriklere daha erken bir şekilde erişebilmek için. Hatta <laughs> dün bir tane video çektim. Videonun sonunda da ondan bahsediyordum yine. Böyle çok az kaldı vesaire diye. Abi kuralı değiştirmişler. Hani şu an Rivals'tan partnerlik almak için 1000 abone değil 10.000 abone lazım. Ve problem şu ki tabi Rivals'ın çok umurunda olduğunu düşünmüyorum bunun. Türkiye'de Rivals içeriği düzenli bir şekilde üretip de hani abonesi 10.000'den fazla olan kimse yok. Yani bu bizim aslında topluluğu direkt baltalıyor ve bunu nasıl halledeceğiz bilmiyorum. Hani orada yetkiliye soruyorum, cevap da vermiyor bana. E şimdi biz ne yapacağız? Yani farklı ülkelerdeki birçok YouTuber'lar gidecek, bir güzel oyundaki şeylere erken bir şekilde erişecek ve izleyicileriyle bunu paylaşabilecek. İşte Battle Pass gelecek, adam bize 2-3 gün öncesinde bunu anlatacak. Yeni karakterleri, kostümleri, işte ne bileyim haritaları vesaire her şeyi gösterecek. Ama biz bunu yapabilmek için Türkiye oyuncu topluluğu olaraktan 10.000 aboneye gelmemiz gerekiyor. Yahu ben daha 1000 abone bile olamamışım. Ben kim bilir ne zaman hani 10.000 olurum. O kadar olabileceğimiz bile malum değil. Hani ben ne yapacağım ve nasıl alacağım bu partnerliği hiçbir fikrim yok. Alamadığımız takdirde de birazcık içerik anlamında geriye gidiyoruz. Çünkü gerçekten kötü bir şey bu. Hani ben de kendi topluluğuma böyle şeyleri tanıtmak istiyorum. Özel olaraktan mesela bir izin vesaire olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama nasıl ulaşacağım, nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok. O benim gerçekten çok moralimi bozdu. Bir de şey kuralı falan koymuşlar zaten, hani bana şey falan söyleyebilirsin. Mesela Geekolik falan var. Hani Marvel Rivals içeriği üretiyor ama kanalın %30'undan fazlasının Rivals olması gerekiyor diyor. O da mesela o standarda girmiyor. Hani girse alabilir belki ama bir tek o olacak hani öyle de, yani başka kimse yok vesaire. Yani çok az. Hani biz burada bir topluluk oluşturmaya çalışıyoruz ama yok. Hani şu an <laughs> topluluğu oluşturabilecek bir şeyimiz yok. Kendi hatalarından dolayı bu arada 10.000'e çektiler. Çünkü arkadaşlar ben mesela onların partnerlik kısmına bakıyordum, böyle 100-200 abonelik kanallar vardı. Hatta sormuştum, bunlar 100-200 abone YouTube'da hani nasıl Sizin partnerliğinizi alıyorlardı, önceden içeriği çekiyorlar diye. İşte TikTok'ta vesaire içerik üretiyorlardı diye. Ya saçma salak şeyler. Hani gerçekten öyle. Önüne gelene verdiler arkadaşlar partnerliği, tamam mı? Ve partnerlik birazcık kötüye mi kullanılmış, ne olmuş? Öyle bir şeyler diyorlardı sanırım. Bundan dolayı da vazgeçmişler artık. Bunun işte limitini arttırmışlar. Olan kim oldu? Olan garibana oldu. Olan bize oldu işte. Ama ne yaparız bilmiyorum. Onu da bir size böyle anlatmak istedim. Çünkü benim moralim bozdu. Gerçekten moralim bozdu. Benim bütün amacım kanaldaki, söylemiştim zaten daha önce de. Hani 1000 abone olup bu içeriklere erken bir şekilde erişip sizlere anlatabilmekti. Şu an onu yapamayacağım ve ne alacak bilmiyorum yani artık. Herhalde şey falan yaparım yani yabancı bir YouTuber'dan vesaire rica ederim hani o görüntüleri ben de çekebileyim ama işte o da legal olur mu bilmiyorum hani mesela. Olmayabilir çünkü sonuçta Rivals diyebilir, lan biz sana izin vermedik sen nasıl çekiyorsun videosunu diyebilir. Yani yapacak bir şey yok. Çok karmaşık işler gerçekten. Her neyse ben daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.